Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ee, çok merak edilen konulardan bir tanesine değineceğim. Ee, özellikle ilk doğumunu yapmış anneleri ilgiler, bir, ilgilendiren bir konudan bahsedeceğim. Ee, konumuz anne sütü. Biliyorsunuz insanlar için her zaman git-, e, söylüyoruz, bütün doktorlara gittiğiniz zaman her zaman bahsettikleri konu bebeğinize vereceğiniz ilk altı ay sadece ve sadece anne sütü. Fakat bazı nedenlerden dolayı insanlar ek gıdalar vermek durumunda kalıyorlar. Aslında bu tür şeylere hiç gerek olmadığını anlatmak istiyorum. Ee, hem yaz aylarında hem de kış aylarında olsun hiç fark etmez. Ee, sadece ve sadece anne sütü bebekler için ilk altı ay yeterlidir arkadaşlar. Ee, genellikle de emzirmede problem yaşadıkları için anneler işte sütüm yetmiyor veya işte yaz aylarında çocuk çok terliyor, biraz sıvı vermek lazım gibi sebeplerle, e, anne sütüne ilaveten ek gıdalar vermek durumunda kalıyorlar. Bu tür şeyler kesinlikle ve kesinlikle doğru şeyler değil arkadaşlar. Ee, insanlar için en önemli şey kendi annesinin sütüdür. En önemli, e, en besleyici ve çocuk için de bütün ihtiyaçlarını giderecek bütün içerisinde gıdalar, e, yeterince mevcut. Ek gıdalara asla ve asla hiçbir hekim, e, doğru olarak bakmıyor. Fakat zorunlu haller dışında. Zorunlu haller dediğimiz nedir? İşte anne, e, zorunlu olarak ilaç kullanmak zorunda kalıyor. E, çocuğun çocuğa geçmemesi gereken ilaçlar kullanmak zorunda kalıyor. Böyle durumlarda. Veya işte, e, annenin operasyonları falan olabiliyor. Anestezi aldığı durumlar olabiliyor. Ve benzeri. E, onun haricinde normal, e, hayatın olağan akışı içerisinde ilk altı ay anne sütünden başka hiçbir şekilde ek gıda verilmesini tavsiye etmiyoruz arkadaşlar bebeklere. E, buna inek sütü de dahil, koyun sütü de dahil, hatta anne sütüne en yakın olan süt olarak görülen, e, son günlerde popüler olan eşek sütü de dahil hiçbir gıdayı, e, gıdanın verilmesini istemiyoruz. E, mamalar dahil, yapay olarak yapılan şeyler dahil, bunun içerisine ne koyarsanız koyun. Peki, e, anne sütü bir bebeğe yetiyor mu? Ya da, e, anneler neden, neden işte, e, sütüm yetmiyor diye ek gıdalara başlamak zorunda kalıyor. Onların sebeplerini anlatacağım. Burası çok önemli. Şimdi özellikle ilk bebeklerini doğuran hanımlar, e, kulaktan dolma bilgilerle maalesef ki, e, emzirmeler yapıyorlar. Şimdi bunların en baştan beri doğru olan kısmını anlatmak istiyorum. Birincisi, bebeği ilk doğurduğunuz zaman anneyle biraz zaman geçirmesi lazım. İlk etapta annenin sütü gelmesi biraz zordur. İlk ağız sütü dediğimiz özellikle, e, Bebek için antibiyotik etkisi taşıyan e, bir süt içeriğidir bu. İlk gelen süt. Fakat bunun ilk başta gelmesi biraz zordur. Bazen işte e, şeyler e, vakumlarla e, cihazlar çıkartıldı. İşte bebek annenin yanında değil bir e, başka yerdeyse, anne yoğun bakımdaysa veya, veya bebek yoğun bakımdaysa ilk doğumdan itibaren hemen e, bir araya gelme şansları yok ise böyle durumlarda sağımlar yapılıyor. Çeşitli sağım makineleri var. E, bunlar da bebek annenin yanında olmadığından dolayı, o duygusal ilişki olmadığından dolayı e, çıkartılması zor oluyor. Biz bu yüzden e, doğum olur olmaz bebeğin annenin yanında kalması ve onunla biraz zaman geçirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Doğru olan budur zaten. Annenin yanında kaldığı sürece çocuk ister emebilsin ister ememesin hiç önemli değil. E, meme uzun bir süre çocuğun ağzında olması lazım. Sık sık olması lazım. üç dakikaya beş dakikaya bir emzirmeye çalışsın. Süt gelip gelmemesinin hiç önemi yok. O zaman geçirildiği sürece çocukla anne arasındaki duygusal bağdan dolayı o ilk ağız sütü mutlaka ve mutlaka gelecektir. Ee, tabii çok istisnai bir durum var. Aslında on, onları söyleyip çok kafanızı karıştırmak istemiyorum ama e, anezi dediğimiz işte e, meme çıkışının e, olmaması, oradaki meme deliğinin olmaması gibi çok enteresan, çok nadir durumlar oluşabiliyor. Onlardan da aslında çok da söz edip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Onun haricinde öyle ya da böyle çocukla birlikte olduğu sürece anne e, ilk ağız sütü gelecektir. Bu çocuğu ilk besleyen, hatta çocuğu diğer enfeksiyonlardan koruyacak olan süttür ve mutlaka ve mutlaka bebeğe verilmesi gerekir. E, devamında ise çocuğun ilk altı aylık dönem içerisindeki emzirilme konusunda ise çocuğun sık sık beslenmesi lazım. Özellikle ilk günlerde sık sık. Ee, işte annelik böyle bir şey. Fedakarlık e, yapması gerekiyor ki anneler genellikle bunu seve seve yapıyorlar. Çocuğu her ağladığında e, yanına gidip işte emziriyor. Böyle olması lazım. Annenin sık sık emzirmesi lazım ki e, süt konusunda sıkıntı olmasın. Bir de arkadaşlar yapılan en büyük hatalardan bir tanesi, çocuk boğulur diye anne genellikle e, göğsüne tam yaslamıyor bebekleri. E, bu konuda ebelerden yardım alabilirsiniz. Çocuklar kolay kolay boğulmaz. Zaten ağızdan nefes almazlar çocuklar. Burunlarından nefes alırlar. O burnu açık kaldığı sürece göğsünüze mümkün olduğunca bastırmaya çalışın. E, o şekilde sütünüz daha çok olacaktır. E, onun haricinde sütün ilk e, geldiği anlarda biraz daha sıvı süt gelir. Çocuğu e, besleyici süt göğsün sonundadır. O yüzden biraz bir göğüsten biraz bir göğüsten emzirirseniz çocuğunuz kesinlikle doymaz arkadaşlar. Siz de çocuk doymuyor diye ek gıdalara beslemek e, başlamak zorunda kalırsınız. Böyle bir hatayı yapmayın. Bir göğsünüzü tamamen boşaltana kadar emdirin. Mutlaka emsin çocuk. Hatta sonunda göğüsteki süt bittikten sonrasında bile bir süre daha tutun. Boş da olsa çocuk onu vakumlamaya çekmeye çalışsın. Sebebi de şu: göğsün son kısmındaki gelen süt yağlı olan süttür. Doyurucu olan süttür. Çocuğa doygunluk hissi verecek olan süt yani göğsün son kısmındaki süttür. Çocuk onu almadığı sürece asla ve asla doymayacaktır. Siz de ek gıdalara başlamak zorunda kalırsınız. Ee, bir göğüsten diğerine sık sık geçmeyin. Birisi tamamen bitene kadar bekleyin, sabredin. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Ve en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi bu. Ee, özellikle de böyle durumlarda bize gelen anneler işte sütüm yetmiyor diye geldikleri zamanlarda bunları söylüyoruz ama tabii anneleri ikna etmek gerçekten zor oluyor. Genellikle de bildiklerini yapıyorlar. İşte e, beklemek zorunda kalmıyorlar veya da işte hayatın güncel akışı içerisinde işler oluyor. Genellikle anneler çalışıyorlar, çocuklarıyla uzun zaman geçiremiyorlar falan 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 gibi sebeplerle e, bu tür yanlışlıklar yapılıyor. Peki bu da neye neden oluyor? İşte ek gıdaların başlanmasına neden oluyor. Ek gıdalardaki kastım hazır mamalar olsun veya işte e, keçi sütüdür, eşek sütüdür gibi daha insan sütüne yakın bir e, sütlere başlanması olsun veya altı aydan sonra da e, işte sulandırılarak inek sütüne başlanması olsun. Arkadaşlar hiçbirisi anne sütünün yerini tutması mümkün değil. Kesinlikle değil. O yüzden de biz öyle ya da böyle anne sütünden taraftarız. Bir de yapılan yanlışlıklardan bir tanesi var. Özellikle yaz aylarında bebekler terlediği zamanlarda e, çocuğa su veriliyor. E, arkadaşlar su dahil ilk altı ay bebeğe asla ve asla hiçbir şey vermemeniz gerekiyor. Anne sütü her şeyle bebeğe yeterlidir bu ilk altı aylık süre içerisinde. İlk altı aydan sonra da neler verilmesi gerektiğiyle ilgili bir başka videomda yine bahsedeceğim. Neler başlanabilir ama ilk ay, ilk altı ay kesinlikle ve kesinlikle sadece ve sadece anne sütü vermeye çalışın. Çok zorunlu haller dışında işte ilaç kullanmak zorunda kaldığınız, ameliyat olmak zorunda kaldığınız gibi çok ekstrem durumlar dışında sadece ve sadece anne sütü e, vermeniz lazım. E, bunda da en önemli şey göğsün bitene kadar emzirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Birinden diğerine geçmiyorsunuz. Yeni anne adayları da bunu izlerse, bu konuda biraz dikkat ederse çok daha e, iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü hayatlarında karşılaşacakları ve sıkıntı yaşayacakları konulardan en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü bir anne için en önemli şey çocuğudur. Çocuğunun gelişimidir, çocuğunun sağlıklı bir şekilde büyümesidir, onun eğitimidir falan. Anne için en önemli şey bu olduğu için burada e, dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Peki, bütün bu e, şeylere dikkat ediyor, emzirme yöntemlerine, tet, e, tatkik, taktiklerine dikkat ediyorlar ama çocuk yine emmiyor. Böyle bir durumda ne yapılması lazım? Çocukların genellikle en büyük sorunlarından bir tanesi sadece ve sadece süt içtikleri için e, ve bağırsakları yeterince e, çalışmadığı durumlarda genellikle gazı olur. E, ve annelerin de en sık karşılaştığı problemlerden bir tanesi gazının e, ne şekilde çıkartılması lazım. Arkadaşlar bunun çeşitli yöntemleri var. Bir, çocuğunuzu şöyle omzunuza koyarak, çocuğun karnı omzunuza koyarak sırtını sıvazlayabilirsiniz. Hafif böyle şu şekilde vurarak veya da böyle sıvazlayarak sırtını, gazını çıkartmasına yardımcı olabilirsiniz. Veya da çapraz bir şekilde yine göğsünüze böyle başı burada, e, poposu burada olacak şekilde çapraz bir şekilde vücudunuza yaslayarak sırtını sıvazlayabilirsiniz. Ya da e, çocuğunuzun karnını avucunuzun içine alacak şekilde şu şekilde küçük parmağınız ve baş parmağınızla hafiften böyle karnına, tabi elinizde böyle destek oluyorsunuz, şu şekilde hafiften karnına yavaştan masajlar yaparak gazın çıkmasına sebep olabilirsiniz. Şimdi e, sadece ve sadece anne sütü alan çocuklarda gaz problemi genellikle çok çok az olur. Hiç olmaz anlamına gelmez. Ama e, gaz oluşumu ve gaz sancısı olması genellikle minimalize olacaktır. E, bir de eğer gaz problemi yaşıyorsa çocuğun mutlaka ve mutlaka poposunu bir kontrol edin arkadaşlar. Eğer poposunda, gaytanın çıkış noktasında, anüste bir kızarıklık, bir ağrı, bir şişlik veya hafif e, morumsu görüntüler var ise de onu doktora götürün. Çünkü orada bir ağrı hissettiği sürece çocuk istemsiz olarak kasacaktır. E, tuvaletini biraz bekletmek zorunda kaldığı için de e, kabızlık gelişecek ve gaz oluşacaktır arkadaşlar. E, eğer çocuğunuz çok gaz problemi yaşıyorsa mutlaka ve mutlaka poposunu her temizlediğinizde kontrol etmeye çalışın. Eğer ki kızarıklıklar falan var ise yumuşatıcı kremler, pomatlar kullanabilirsiniz. Ee, orada ağrı hissinin azalmasını sağlayacaktır bunlar. Mümkün olduğunca çok fazla ağrı kesici kremler çok da fazla tavsiye etmiyoruz. Ama ilerleyen dönemlerde e, problem biraz daha büyüdüğü zamanlarda zorunlu olarak ağrı kesici kremler de veriyoruz. Veya anestezik kremler de veriyoruz arkadaşlar. <coughs> Çok zorunlu kalmadıkça da fitil kullandırmıyoruz. Ek gıda alan çocuklarda, mama ile beslenen çocuklarda kabızlık problemi ve bu tür anlattığım sorunların çoğuyla karşılaşabiliyoruz. O yüzden ilk altı ay sadece ve sadece anne sütü diyoruz. Bunun olması için de altı ay sadece ve sadece anne sütü verebilmeniz için de bu önerilere lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.